Hakkını helal et.
Öyle deme abi ya. Burada ayrılıyoruz biz sadece. Görüşeceğiz.
Yengen de Halil'i bir yemeğe alalım deyip duruyordu zaten.
Sağ olsun. En kısa zamanda geleceğim.
Tamam.
Görüşürüz abi.
Deniz Hanım'a niye laf ediyorsun? Zaten hakareti yiyen o.
İş verseydi Emin abiye bu kadar gerilmezdi. Buralara varmazdı bu iş. Üç boğaz adamcağızın eline bakıyor. Kış günü çoluğuna çocuğuna ekmek götüremeyecek. Ona üzülüyorum. Dediğim bu.
Ben ona iş de verdim, şans da verdim Halil. Ama o ne yaptı? Her defasında daha fazla azıtmadı mı? Ya birazcık adil ol ne olur. Elini vicdanına koy da konuş. Sandviçle tost yapalım bugün gelenlere. Menü yetişmeyecek.
Peki Deniz Hanım.
Hareketsizdi, öldü.
Gerizekalı, sana sadece darp et dedim. Öldür demedim.
Öyle yaptım. Başının taşa denk geleceğini nereden bileyim?
Neyse, yapacak bir şey yok. İz falan bırakmadın değil mi?
Bırakmadım. Elimde eldiven vardı.
Biraz daha kalalım. Deniz Hanım'ı yalnız bırakmak istemiyorum.
Rica ederim, eğer işiniz varsa ben engel olmayayım.
Ee, Mirat Bey nerede? Tedavi uygulayacak hali yok sanırım.
Mirat dışarılarda bir yerlerde sakinleşmeye çalışıyor.
Siz buyurun oturun lütfen. Ben de şoförümü arayayım. Dışarıda üşümesin arabada.